Merhaba çocuklar. Evet, ortadaki resmimize bir bakalım. İsmi ne? Duyamadım. Evet, Elek. Neymiş ismi? Elek. Neymiş? Elek. Neymiş? Elek. Elek. Hangi sesle başlıyor? Evet, E sesiyle başlıyor. Şimdi E sesinin yazımını öğrenelim. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi güzel yazı defterimize 1, 2, 3 tane satır var. E sesimizi yazarken 1 ve 2. satırı kullanıyoruz. 3. satırı kullanmıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Evet, şimdi burada yazalım. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada yazalım. 1, 2, 3 ve 4. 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 <clears throat> Şimdi burada yazalım. 1, 2, 3 ve 4. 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 Bu öğrendiğimiz ses büyük E.